Nasıl ağlamayayım? Sırma saçlı Sıtkım gitti gitti. Sen neredesin Sıtkı?
Yazık oldu ya. Güzel adamıydı Sıtkı abi.
Güzel, Güzel adamdı. Çok sırma saçlı. Ozan, oğlum anan helak oldu yaşın yaşına ağlamaktan. Neredesin ya?
Ya vallahi hastanede babamın eşyalarını unutmuşuz da. Onları almaya gitmiştim anneciğim, buyur.
Yiğitimin eşyaları. Ah Sıtkı. Ne olurdu son bir kez o sırma saçların arasında parmaklarımı kestireydim. O gür saçlarını şöyle diye son bir kez içime çekseydim ne olurdu?
Anam.
Allah'ım yardım et bana Allah. Bu neydi kız?
Rahmetlinin sırma saçları.
Ne lan?
Duaları kabul oldu Nazan abla.
O mu? Hakikaten o ya. Bakayım peruk lan bu. La babamın saçları peruk muymuş? Ben de yıllardır düşünüyorum ya. Babam sarışın, ben esmer. Of, yıllarca İskender abiden şüphelendim.
İskender kim?
Esmer sütçü.
Oğlum. Babanın cenazesinde beni ihanetle suçlaman biraz ofansif değil mi?
Ah acıdan anne. Acıdan ya. Vallahi acıdan anne. Yani peruk olduğunu görünce tabii şaşırdım ben şimdi.
Ya rahmetli yaşarken güzel gözükmek istemiş. Ne var bunda? Hepimizin herkeslerden sakladığı küçük sırlar yok mu ya? Benim mesela... <laughs> Neyse.
Amca ne ya söyle.
Başlarız.
Merak da ettirdin İbrahim abi.
Amca söyle ya. Niye böyle yapıyorsun?
Yok oğlum daha başlarım. <laughs> Hepimizin var yani sırları.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun abi İbrahim abi. Adam alt tarafı yani hanımına güzel gözükmek istemiş. Ne var bunda ya?
Ailesine düşkün adamıdır.
Düşkündü. Çok düşkündü. Çok. Yani bakın ben babamdır diye söylemiyorum. Hiç kimseye bir tane zararı dokunmamıştır babamın ya.
Asla kimsenin hakkına girmemiştir. Kul hakkına çok önem verirdi rahmetli.
Çok. Çok. İbrahim abi cenazede görmediniz mi ya? Herkes tek bir ağızdan böyle tutkulu, coşkulu, helal olsun, helal olsun diye nasıl bağırdı? Hepimiz duyduk bunu.
Normalde üç kere bağırır, dokuz kere bağırdık.
O gazla.
Bir hak ancak bu kadar güzel helal edilirdi.
Ya ya bir kişi de çıksın desin ki bana borcu vardı desin. Yok.
Selamlar.
Yemez.
Efendim başınız sağ olsun. Sıtkı Bey'in bize borcu vardı. Borçlarının mirasçılar tarafından ödeneceğine dair belgeleri imzalatmaya geldim.
Borcu varmış.
Hangimizin yok ki?
Hangimizin? Hangimizin?
Evet, evet hangi? Ne kadarmış peki?
beş yüz bin lira.
Biraz fazlaymış.
Fazlaymış.
Çok fazlaymış.
Biraz fazlaymış. Ben ne yapıyorum? Burayı imzalıyor muyum peki şimdi? Ne yapıyorum?
Bence imzalasın yani. Sonuçta adam yasa dışı bir iş yapmamış ki. Bankadan borcu almış.
Evet.
Yok biz tefeciyiz aslında. Eğer ödemezseniz topuğunuza sıkacağız. Şurada maddelerde var.
Bakayım. Ha, hakikaten de yazıyor ha. Özellikle sağ ayak diye de belirtilmiş yani.
Aman aman Ozan'cığım. Bak benim sağ ayağım gitti, neler çekiyorum. Araba dahi kullanamazsın yani. İnanılmaz bir durum. Aa, Çiçek Hanım.
Bahadır Bey.
Nasılsınız? Ben sizi sonradan gördüm.
İyiyim, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Evet, ben de fark etmedim. İyisiniz.
İyi, sağ olun. Elinize sağlık. Çok iyi oldu. Vallahi doktorum hayranlıkla yani hayranlıkla baktı Ben son dekontu da yolladım.
Ne güzel, ne mutlu bize.
Geldi mi size o?
Geldi, geldi efendim, geldi.
Evet, sağ olun. Bunlar tefeci, ben tanıyorum.
Allah Allah ya. Babamın tefeciyle ne işi olur ki?
Oğlum dernek var ya. Belki derneğine para lazım oldu. Tefecilere sığındı. Ne yapacak?
Ha doğru. Göçmen Kuşlara Yuva Yapma Derneği'nin başkanıydı Sıtkı abi. Görüyor musun Ozan? Demek ki göçmen kuşlara yuva yapmak için istemiş o parayı. Adama bak ya.
Ne iyi adamıdır rahmetli.
Çok iyi Çok iyi adam.
Çok iyi adam. Evet yani. O iyi, o zaman ben imzalıyorum yani. Madem kuşlar için almış, bize de ödemek düşer. Şöyle vereyim. Buyurun.
Çok teşekkür ederim efendim. Bu arada kumar borcuydu. İyi günler.
Rahmetli o kadar da iyi olmayabilir ya.
O kadar da olmayabilir.
İyi değildi yani.
Çok iyi değilmiş.
Nazlı abla biz şimdi böyle söylüyoruz, iyi diyoruz, kötü mötü diyoruz adamın arkasından ama... Yani sonuçta baktığınızda yani hangimizin kötü alışkanlığı yok ki? Öyle değil mi yani? Hepimizin sırları var ya. İbrahim abi Allah aşkına hangimiz mükemmeliz ki şimdi?
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun Bahadır. Bak mesela bu adam bir derneği vardı ya. Kuşlarla ilgileniyordu. Ya tamam kumarbazmış ama doğayı düşünen bir kumarbazmış.
He düşündü. Düşünmesine düşündü. Yani rahmetli fena bir adam değildi yani.
Fena bir adam değildi. Fena bir adam değildi.
Yok.
Yani ben biraz şoke oldum şimdi bu kumar olayına ama sonuçta kültürlü insandı. Güzel özellikleri vardı. Mesela çok kitap okurdu. Ay odasına kapanırdı. Saatlerle kitap okurdu.
Ha, rahmetli kültürlü adamıydı.
Kültürlüydü. Kültürlüydü.
Çok acayip okurdu.
Kitaplarına mesela çok düşkündü. Kitap koleksiyonunu sandıkta saklardı. Evet. Sandığın da anahtarını böyle boynuna asardı. Bakayım, bakayım.
Evet, asar.
Ay, baksana ölürken boynunda.
Nazlı abla, rahmetlinin kitaplarından bize de Versem mi acaba? Anı olur değil mi?
Ne kadar güzel düşündün ya. Kültür mirası sonuçta. Tabii. Yani onu yaşatırız biz okudukça. Git Ozan. Babanın sandığını getir haydi.
Dayı gel biraz ağır bir yardım et.
Gel oğlum.
Yani rahmetlinin kültürlüğünden bir nebze fayda alırsak da ne mutlu bize, duacısı oluruz öyle değil mi?
Tabii, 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 tabii.
Vallahi rahmetli ne kadar okumuş ya. Çok değerli bir insan kaybettik.
Çok değerli.
Çok acayip.
Başka bir değerdeydi.
Vallahi aç, açtım ha. Oo, ne kadar da film var la burada. Rahmetli bir kere sinefil idi.
Sinefildi. En sinefilimiz oydu.
Bunlar öyle çok kültürel birikim yansıtacak şeyler değil gibi ya.
Ne, ne var orada? O zaman söyle bakayım isimlerini ben bilirim. Klasiklerden ne var orada?
Vallahi amca klasiklerden bakıyorum.
He?
Parçala Behçet var. Aa, civciv çıkacak, kuş çıkacak var. Kuş bir de ha şu en klasik şu beş dakikada Beşiktaş var.
İbrahim, çok mu klasik filmler?
Vallahi yenge erkekler için bayağı bir klasik. Beni aldı, nerelere götürdü?
Ee, dağıtalım o zaman birer tane. Herkes izledikçe onu alar değil mi? Ver onu, ver onu. Bu neydi kız? Ay!
En güzel de bu ha.
Anneciğim demek ki babam bu yüzden sandıkta kilitli bir şekilde saklıyormuş.
Belki de o kadar değerli birini kaybetmemişiz.
Belki de.
Belki de.
Belki de.
Öyle görünüyor.
Ama rahmetli de yani tertemiz arşiv bırakmış, mis gibi bakmış bunlara ya. Vallahi onun anısına binaen şunu alıyorum.
Bir şey soracağım. Benim kocam kel, kumarbaz, bir sapık mıydı yani?
Aa, Nazlı abla lütfen ölünün arkasından ben laf söyletmem şimdi. Lütfen hem yazıktır hem günahtır. Yani böyle dönemlerde hepimizin hataları oldu değil mi? Öyle değil mi arkadaşlar yani?
Ya ne bileyim şimdi baktığında e, internet bu kadar gelişik değilken he, hepimizin benzer arşivleri vardı. Yani yalan yok.
Çıkabat çıkabat.
E bizim yoktu.
Bizim var.
Yani e, sonuçta adamın gözü dışarıda değildi. Kendi kendiyle uğraşıyordu.
Doğru, onu çok...
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.